Değerli velilerimiz, öncelikle merhaba. L G S sınavına az bir zaman kala EOTEK sistemi üzerinden öğrencilerimizin eksik olduğu kazanımları görebilmeniz için bu videoyu çekmek istedik. Şimdi aşama aşama ilerleyelim. Öğrencimizin sayfasında yer alan sınav bölümüne tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sınavların başında yer alan kutucukları işaretliyoruz. İşaretlemeyi yaptıktan sonra sağ üst bölümde bulunan seçili sınavları birleştire tıklıyoruz. Sayfayı ilerlettiğimiz takdirde birinci öncelik ve ikinci öncelik olmak üzere iki kategori çıkıyor karşımıza. Öğrencilerimizin eksik olduğu konuları bu sistem üzerinden gözlemleyebilirsiniz.